Bunlar akademilere ihtiyaç duymadan yıldız olan futbolcular. Modern futbolda neredeyse her büyük oyuncu ünlü bir altyapıdan geliyor. Ama bazı isimler istisna. Zlatan Barcelona'nın La Masia'sından gelmedi. Rosengård sokaklarında büyüdü ve neredeyse futbola başlamadan önce mafyaya katılıyordu. Drogba'nın hikayesi de bir o kadar sıra dışıydı. on beş yaşında çoğu oyuncu akademilerin derinliklerinde yol almışken o ancak başlamıştı. Ama ham gücü ve doğal sezgileriyle Avrupa çapında savunmacıları korkutmayı başardı. Jamie Vardy'nin hikayesi tam bir film gibi. Bir fabrikada çalıştı, sekizinci ligde oynadı ve oynamak için bacaklarında ortez vardı. Ama adeta bir mucizeyle sıfırdan Premier Ligi Leicester ile kazanacak noktaya geldi. Arjantin'de Di Maria Rosario'da yoksulluk içinde büyüdü. Sokakta saatlerce topa vurdu. Peki kim o çocuğun sonradan ülkesine Dünya Kupası kazandıracağına inanırdı? Ve son olarak Klose, Dünya Kupası'nın en golcü ismi. on sekiz yaşına kadar